Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Sınava günler kala genel tekrar dersimizin 6. dersiyle devam ediyoruz. İlk olarak 4857 sayılı İş Kanunu ile alakalı bazı bilgiler vereceğiz. Daha sonra çalışanların gürültüyle ilgili risklerden korunmalarına dair yönetmelik ile ilgili bazı bilgiler, çalışanların titreşim ile ilgili risklerinden korunmalarına dair yönetmelikle ilgili bazı bilgiler, radyasyon güvenliği yönetmeliği, elektromanyetik spektrum, kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik, kimyasal maddelerle çalışmalarda yine sağlık ve güvenlik hakkında yönetmelik, maden işyerlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliği ile ilgili bazı bilgiler, yapı işlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliği ile ilgili bazı bilgiler verip bu dersimizi de bitireceğiz. İlk olarak engelli ve eski hükümlü çalıştırma zorunluluğu ile başlıyorum. İşverenler 50 ve daha fazla işçi çalıştırdıkları özel sektör iş yerlerinde %3 engelli, kamu iş yerlerinde ise %4 engelli ve %2 eski hükümlü işçiyi çalıştırmakla yükümlü olacak. Baktığımız zaman arkadaşlar bu kapsamda çalıştırılacak işçi sayısının tespitinde belirli ve belirsiz süreli iş sözleşmesine göre çalıştırılan işler esas alınıyor. Kısmi süreli iş sözleşmesine göre çalışanlar, bakın burası önemli. Belirli ve belirsiz süreli iş sözleşmesine göre çalıştırılan işçiler esas alınır. Kısmi süreli iş sözleşmesine göre çalışanlar çalışma süreleri dikkate alınarak tam süreli çalışmaya dönüştürülecek. Oranın hesaplanmasına yarıma kadar kesirler dikkate alınmaz. Yarım ve daha fazla olanlar tama dönüştürülür. İş yerinin işçisi iken engelli hale gelenlere öncelik tanınır. Yine yeraltı ve sualtı işlerinde engelli işçi çalıştırılmaz ve yukarıdaki hükümler uyarınca iş yerlerindeki işçi sayısının tespitinde yeraltı ve sualtı işlerinde çalışanlar hesaba katılmayacak. Bir iş yerinden malulen ayrılmak zorunda kalıp da sonradan maliyeti ortadan kalkan işçiler eski iş yerlerine tekrar işe alınmaları istekleri hal takdirde işveren bunlara eski işleri veya benzeri işlerde boş yer varsa derhal, yoksa boşalacak ilk işe başka istekleri tercih ederek o andaki şartlarla işe almak zorundadır. Aranan şartlar bulunduğu halde işveren iş sözleşmesi yapma yükümlülüğünü yerine getirmezse işe alınma isteğinde bulunan eski işçiye 6 aylık ücret tutarında tazminat ödeyecektir. Kısaca tekrarlamak gerekirse özel sektör iş yerlerinde %3 engelli özel sektör, kamu iş yerlerinde ise %4 engelli ve %2 eski hükümlü işçiyi çalıştırmakla yükümlü.
Belirli belirsiz süreli iş sözleşmesine göre çalıştıran işçiler esas alınır. Kısmi süreli tam süreli çalışmaya dönüştürülür. Bunların hesabında kesirler yuvarlanır. Yeraltı ve su işlerinde engelli işçi çalıştırılmaz. Yeraltı ve su işlerinde çalışanlar hesaba katılmaz. Yine bir işçinin geri dönmesi takdirde işveren işe almak zorunda, o anki şartlarla bağlı. İş sözleşmesi yapma yükümlülüğünü yerine getirmezse işveren eski işçiye 6 aylık ücret tutarında tazminat ödeyecek. Askerlik ve kanundan doğan çalışma, muvazzaf askerlik ödevi dışında manevra veya herhangi bir sebeple silah altına alınan veyahut herhangi bir kanundan doğan çalışma ödevi yüzünden işinden ayrılan işçinin iş sözleşmesi işinden ayrıldığı günden başlayarak 2 ay sonra işverence feshedilmiş sayılır. Askerlik ve kanundan doğan çalışmada 2 ay sonra işverence feshedilmiş sayılır. İşçinin bu haktan faydalanabilmesi için o işte en az bir yıl çalışmış olması şarttır. Bir yıldan çok çalışmaya karşılık her fazla yıl için ayrıca 2 gün eklenecek. Şu kadar ki bu sürenin tamamı 90 günü geçemez. İş sözleşmesinin feshedilmiş sayılabilmesi için beklenilmesi gereken süre içinde işçinin ücreti işlemez. Herhangi bir askeri ve kanuni ödev dolayısıyla işinden ayrılan işçiler bu ödevin sona ermesinden başlayarak 2 ay içinde işe girmek istedikleri takdirde işveren bunlara eski işleri veya benzeri işlerde boş yer varsa derhal, yoksa boşalacak ilk işe başka isteklere tercih ederek o andaki şartlarla işe almak zorundadır. Aranan şartlar bulunduğu halde işveren iş sözleşmesi yapma yükümlülüğünü yerine getirmezse işe alınma isteğinde bulunan eski işçiye 3 aylık ücret tutarında tazminat öder. Benzeri yukarıda vardı. Burada 6 aylık ücret tutarında tazminat öder. Ancak buradaki durum herhangi bir asgari ve kanuni ödev dolayısıyla çıkmış sorularda yer alıyor. Bunları karıştırmamak gerekir. Çalışanların gürültüyle ilgili risklerden korunmalarına dair yönetmelik. Baktığımız zaman iş yerlerinde en düşük maruziyet eylem değerinin 80 desibel olması gerekiyor. En yüksek maruziyet eylem değerinin 85 desibel olması gerekiyor. Yine maruziyet sınır değerinin ise 87 desibel olması gerekiyor. Buradaki değer aşıldığında arkadaşlar, en düşük maruziyet eylem değeri 80 desibel aşıldığında kulak koruyucu donanımların çalışanların kullanımına hazır bulundurması gerekir. Yine 85 desibel aşılırsa, ulaşılır veya aşılırsa kulak koruyucu donanımların çalışanlar tarafından kullanılması sağlanır ve denetlenir denmiş. Gürültü düzeyi ve ses ölçümüne baktığımızda arkadaşlar ölçüm araçları var. Dozimetre gürültü ölçümünde kullanılır. Aynı zamanda radyasyon Ölçümünde de kullanılan bir ölçüm aleti. Desibel metre ve sonometre de gürültü ve sesle ilgili ölçüm aletleri tekrarlamış olduk. Çalışanların titreşim ile ilgili risklerden korunmalarına dair yönetmeliğe baktığımızda el kol titreşimi için 8 saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet sınır değerleri bizim için en yüksek değerlerdi. Sınır değerler ve el kol titreşimi bütün vücut titreşimine göre daha yüksek değerlere sahip. Baktığımız zaman maruziyet sınır değerinin 5 metre bölü saniye kare olduğunu görüyoruz. Yine maruziyet eylem değerinin el kol titreşimi için 2,5 metre bölü saniye kare olduğunu görüyoruz. Bütün vücut titreşimi için 8 saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet sınır değeri 1,15 metre bölü saniye kare ve bütün vücut titreşimi için maruziyet eylem değeri 0,5 metre bölü saniye kare olacaktı. Bununla ilgili bütün vücut titreşimi maruziyet değerlendirmesi yapılırken, bütün vücut titreşimi maruziyet değerlendirmesi yapılırken deniz taşımacılığında 1 Hz üzerindeki titreşimler değerlendirmeye alınacaktır. Çıkmış bir sorudur. 1 Hz deniz taşımacılığında. Titreşime maruz kalan çalışanlarda görülen meslek hastalığı beyaz parmak dediğimiz Raynaud fenomeni hastalığıdır. Titreşimden kaynaklanan meslek hastalıklarının yükümlülük süresi 2 yıldır. Titreşim vibrasyon dedektörleri ile ölçülecek. Radyasyon güvenliği yönetmeliğine baktığımızda yıllık doz sınırları sağlığa zarar vermeyecek şekilde uluslararası standartlara uygun olarak kurum tarafından radyasyon görevlileri ve toplum üyesi kişiler için ayrı ayrı belirlenmiştir. Radyasyon görevlileri için etkin doz ardışık 5 yılın ortalaması demiş. 5 yılın ortalaması 20 sievert olarak bileceğiz. Sievert de radyasyonun birimi olarak şöyle bahsedebiliriz. Herhangi bir yılda ise 50 sievert'ı geçemeyecek. El, ayak veya cilt için yıllık eşdeğer doz sınırı 500 sievert olacaktır. El, ayak ve cilt için yıllık eşdeğer doz sınırı 500 sievert. Göz merceği için de 150 olacaktır radyasyon görevlileri için. 5 yılın ortalaması 20, herhangi bir yılda 50, el, ayak ve cilt için yıllık eşdeğer doz sınırı 500, göz merceği için de 150 olacak. Toplum üyesi kişiler için etkin toz yılda 1 sievert'ı geçemeyecek. Toplum üyesi kişiler için etkin toz yılda 1 sievert'ı geçemeyecek. Özel durumlarda ardışık 5 yılın ortalaması 1 sievert olmak üzere yılda 5 sievert'a kadar izin verilir. Cilt için yıllık eşdeğer doz sınırı 50 sievert, göz merceği için de 15 sievert olacak.
Eğitim amaçlı olmak koşuluyla eğitimleri radyasyon kaynaklarının kullanılması gereken 16 ile 18 yaş arasındaki stajyerler ve öğrenciler için etkin doz herhangi bir yılda 6 sievert'ı geçemeyecek. El, ayak ve deri için yıllık eşdeğer doz sınırı 150, göz merceği için ise 50 olacak. Bunları arkadaşlar birbirine ayırt etmek için örneğin mesela göz merceğini bizim radyasyon görevleri için 150, toplum üyesi kişiler için 15 ve stajyerler ve öğrenciler için ise 50 olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine etkin dozları da bizim aklımızda kalması lazım. Bunları tek tek baktığımız zaman günlük olarak baktığınızda aklınızda kalacaktır. Tekrar etmek o yüzden önemli. Elektromanyetik spektrum. Burada arkadaşlar bizim ilk bahsettiğimiz sınırımız görünür ışınlardı. Tam ortadaki görünür ışın, soldaki radyo dalgaları olarak bilecektik. Daha sonra mikro dalga ve kızılötesi dalgalar olacaktı. Mor ötesi dalgalar yine X ışınları, gama, kozmik ışınlar vesaire bu şekilde de gidiyor. Baktığımız zaman sağa doğru gittikçe enerjinin arttığını görüyoruz arkadaşlar. Burada sağa doğru gittikçe de dalgaların boylarının, dalga boylarının kısaldığını görüyoruz. Radyo dalgalarının boylarını düşünün ne kadar uzun yerlere ulaşabiliyor. O yüzden mantık olarak radyo dalgalarını düşündüğünüzde sağa doğru gittikçe dalga boylarının kısaldığını göreceksiniz. Bu bilgiyi niye verdim? Çıkmış bir soru olduğu için. Mor ötesi ışınlarla ilgili de güneş ışınlarının olduğunu söyleyebiliriz mor ötesi ışınlar için. Kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik. Malzeme güvenlik formu bizim için önemli. Malzeme güvenlik formu kimyasal bir malzemenin içerdiği potansiyel tehlikeleri belirten ve bu kimyasal ürünle güvenlik bir şekilde nasıl çalışacağını gösteren bir belgedir. Malzeme güvenlik bilgi formlarında neler var? Kimyasal bileşimin kimyasalın tehlikeleri, ilk yardım bilgileri, yangınla mücadele bilgileri, madde müstehzar ve üreticinin kısa tanıtımı, kaza sonucu yayılmaya karşı önlemler, kullanım ve depolama özellikleri, maruziyet ve kişisel koruma bilgileri, maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri, maddenin kimyasal kararlılığı ve reaktivitesi, toksikolojik bilgisi, ekolojik bilgi, bertaraf bilgileri, taşımacılık bilgileri, yasal mevzuat bilgileri ve diğer bilgiler olmak üzere bilgiler yer alıyor. Bize sorulan arkadaşlar fiziksel, kimyasal bilgiler olabilir, ilk yardım bilgileri olabilir. Bu tip sorularda genelde işte malzeme güvenlik formunda yukarıda verilenlerden hangileri yer alır? Örneğin şöyle 3 tane verilir. Kimyasal bileşimi koyar, ilk yardım bilgilerini koyar, yangınla mücadele bilgilerini koyar ve soruyu sorar. Yine kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikte birçok tanım var. Bu tanımlardan 3 tanesi çok karıştırılan tanımlar. Alevlenir madde, kolay alevlenir madde ve çok kolay alevlenir madde. Bunları biz ayırt etmek için parlama noktasının derecelerine bakıyorduk. Bunlar sıvı haldeki parlama noktası dereceleri oluyordu. İlk olarak biz çok kolay alevlenir maddeyi yorumluyorduk. Çok kolay alevlenir madde olabilmesi için bir maddenin parlama noktasının çok düşük noktalarda, çok aşağı noktalarda olsun ki çok kolay bir şekilde alevlenebilsin, parlayabilsin. Baktığımız zaman 0 dereceden düşük olması zaten çok kolay alevlenir madde olduğunu gösteriyor. Yine 21 derecenin altında parlama noktası olan maddelerde kolay alevlenir madde olarak bizim bilmemiz lazım. 21 ile 55 derece arasında olan parlama noktası olan maddeler için ise alevlenir madde olduğunu bilmemiz lazım. Yorumumuz çok kolay alevlenir madde ile başlayacak. Bize sorulduğunda zaten 0 dereceden düşük parlama noktasından bahsetmesi lazım. Yine sıvı haldeki maddeler ile oda sıcaklığında basıncı altında hava temasında yanabilen gaz haldeki maddeler olarak bahsetmesi gerekiyor. Mutlaka özelliklerine verir. Son çıkmış sorularda bu soruyu gördük. Bu tanımla ilgili soru gördük.
Kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik ile ilgili bazı birkaç bilgi daha verelim. Yanda belirtilen kimyasal maddelerin ithali, üretim ve bu maddelerin iş yerinde kullanımı ile ilgili kimyasal maddeler ihtiva eden aşağıda belirtilen işlerin yapılması yasak. Ancak bu maddelerin başka bir kimyasal madde içindeki veya atık maddedeki konsantrasyonu aşağıda verilen limit değerlerinin altında bulunuyorsa bu yasak uygulanmaz demiş. Aşağıda dediğimiz yanda bulunan limit değerler. Naftilamin ve tuzları, aminodifenil ve tuzları, benzidin ve tuzları, nitrodifenil ve tuzları ithal üretimi yasak arkadaşlar. Ancak bunun yasak uygulanmayacak limit değeri bulunuyor. %0.1 olacak. Bu değeri bizim bilmemiz lazım. Yine yasaklanan maddeleri de bilmemiz şart diyoruz. Yine bazı kısa tanımlar var. Avrupa mevcut ticari kimyasal maddeler envanterinin kısaltmış hali. Yine kimyasal maddelerin servis kayıt numarası kısaltılmış hali İngilizce olarak geçiyor. Yine 8 saatlik belirlenen referans süre için ölçülen ve hesaplanan zaman ağırlıklı ortalama yine kısaltılmış hali. Başka bir süre belirtilmedikçe 15 dakikalık bir süre için aşılmaması gereken maruziyet üst sınır değer. 15 dakika dediği kısa bir süre değil mi? O zaman buradaki short kelimesini koyabiliriz. Yine burada 8 saatlik belirlenen referans süre olarak da time'ı alabiliriz aklımızda kalması için. Yine ppm değeri 1 metre küp havada bulunan maddenin mililitre cinsinden miktarını ifade ediyor. Tanımlarla ilgili çıkmış sorular mevcut. Biyolojik sınır değer ve sağlık gözetimi önlemlerine baktığımızda kurşunun bağlayıcı biyolojik sınır değeri 70 kurşun bölü 100 mililitre kan olarak görüyoruz. Aşağıdaki durumlarda da tıbbi gözetim yapılacak. Hangi durumlar? Havadaki kurşun haftada 40 saat çalışma süresine göre hesaplanmış zaman ağırlıklı ortalama konsantrasyonu 0.075 mg bölü metreküpten fazla ise, bakın fazla ise, bu ise değil, fazla ise. Çalışanlardan herhangi birinin kandaki kurşun seviyesi 40 kurşun bölü 100 mililitre kandan fazla ise. Yani herhangi bir soruda şunu diyebilir. Atıyorum 10, 20, 30, 40 ve 50. Soruyu sordu. Çalışanlardan herhangi birinin kandaki kurşun seviyesi Hangi durumda tıbbi gözetim yapılır? Kurşun seviyesi görüldüğünde hangi durumlarda tıbbi gözetim yapılacak? Baktığımız zaman biz bunun sınırının 40 olduğunu görüyoruz. 40'tan fazla olduğu zaman bizim tıbbi gözetim yapmamız gerekli. Bu tip soruları bazı arkadaşlarım yanlış yapabiliyor. O yüzden kaçırmamak lazım. Basit sorular. Sınırımız 40. Tıbbi gözetim yapılabilmesi için de 40'ı geçmiş, 0.75'i geçmiş olması gerekli. Yine kurşunun bağlayıcı biyolojik sınır değeri 70 kurşun bölü 100 mililitre kan olacak, aklımızda bulunsun. Maden işyerlerinin iş sağlığı güvenliği yönetmeliğinde küçük bir bilgi vereceğim. Birkaç bilgi vereceğim. Önemlidir. Kademe arkadaşlar, açık işletmelerde belirli aralık, kod ve eğimlerle meydana getirilen basamak şeklindeki çalışma yerlerine diyoruz. Elle kazı ve yükleme yapılan açık ocaklarda kademe yüksekliği 3 metreyi geçemeyecek. Burası önemli. Kademe yüksekliği 3 metreyi geçemeyecek. Şev ise kademe alım ve yüzeylerdeki eğimi ifade ediyor. Elle kazı ve yükleme yapılan açık ocaklarda şev açısı jeolojik ve yapısal özellikler de dikkate alınarak sağlam arazide 60 derece. Önemli. Sağlam arazide 60 derece. Çöküntülü ve ezik arazide, kum, çakıl ve dere tortulu olan yerlerde, killi tabakalarda, ayrışıma uğramış kalkerlerde, parçalanmış volkanik taş ve tüflerde 45 dereceyi, kaygan ve sulu yerlerde de 30 dereceyi geçemeyecek. Bu açılar bizim için önemli. Kademe arkadaşlar yüksekliği 3 metreye geçemeyecek. Sağlam arazide şev açısı 60 dereceyi, çöküntülü ve ezik arazide ve benzeri özelliklerde 45 dereceyi, sulu ve kaygan yerlerde de 30 dereceyi geçemeyecek. Aklımızda bulunsun. Yine maden işyerlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliği ile ilgili önemli olan bazı bilgileri vereceğim. Ocaktaki hava miktarı temiz hava giriş yolu ve havanın ayrıldığı bütün kollara dahil olacak şekilde hava ölçüm istasyonları kurularak gerekli ölçümler yapılmak suretiyle takip edilir. Bu ölçümler sağlık ve güvenlik dokümanında belirtilen sıklıklara göre yapılır ve havalandırma defterine kaydedilir. Hava hızı her halde 0.5 metre bölü saniyeden az olamayacak, önemli. Hava hızı herhalde 0.5 metre bölü saniyeden az olamaz. İnsan ve malzeme taşımasında kullanılan kuyularda, lağımlarda, ana nefeslik yollarında, eğimli ve düz yollarda hava hızı saniyede 8 metreyi geçmez arkadaşlar. İnsan ve malzeme taşımasında kullanılan kuyularda, lağımlarda, ana nefeslik yollarında, eğimli ve düz yollarda hava hızı saniyede 8 metreyi geçmez. Havasında %19'dan az oksijen, %2'den çok metan, %0.5'ten çok karbondioksit, 50 ppm, %0.005'ten çok karbon monoksit ve diğer tehlikeli gazlar bulunan yerlerde gerekli güvenlik önlemleri alınarak mevcut olan tehlikeyi bertaraf etmek amacıyla önleyici faaliyetler ve kurtarma çalışmaları dışında çalışılmaz. 8 saatlik çalışma için müsaade edilen en yüksek hidrojen sülfür oranı 20 ppm'dir. Bunların sınırları bizim için önemli. %19'dan az oksijen olmayacak, %2'den çok metan olmayacak, 0.5'ten çok karbondioksit olmayacak, 50 ppm'den çok karbon monoksit olmayacak. Olursa arkadaşlar çalışma yapılmıyor. Yine 8 saatlik çalışma için müsaade edilen en yüksek hidrojen sülfür oranı 20 ppm'dir. Ana vantilatör ve aspiratörler birbirinden bağımsız iki ayrı enerji kaynağına bağlanır. Bu enerji kaynaklarından birinin durması halinde diğer kaynağın ocak havalandırması aksatmayacak, en kısa zamanda devreye girmesi sağlanacak. Hava giriş kuyusundan kömür tozu girmesini önlemek üzere yer üstünde gerekli tedbirler alınır. Ayrıca kuyular ve çevreleri belirli aralıklarla toz birikintilerinden temizlenir. Tozların havaya karışmasına engel olacak tedbirler alınmadığı takdirde ocak dışında hava giriş kuyusuna 80 metreden daha yakın eleme ve ayıklama tesisi kurulmaz. Yine önemlidir. Son slaytımız yapı işlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliğine göre kazı yan yüzeylerinde aşağıda belirtilen durumlarda genel kontroller yapılır. Nedir? Her vardiyadan önce kontroller yapılır kazı yan yüzlerinde. Patlatma yapılıyorsa her patlatmadan sonra, beklenmedik parça düşmelerinden sonra, desteklerdeki önemli bir zarardan sonra, şiddetli yağış, don ve kardan sonra kontroller yapılır. Kontrol sonucunda çalışma ortamının güvenli olduğu belirtilmeden çalışmaya başlanılmaz. Meskun mahallelerde kazı üzerinden geçişlerin sağlanması için ahşap veya metalden yapılmış asgari 80 cm eninde her iki tarafı korkuluklu geçitler kullanılır meskun mahallelerde. Açıkta yapılan 150 cm'den daha derin kazı işlerinde ve her derinlikte yapılan temel ve kanal kazılarında yan yüzeylerin altlarının şerit gibi kazılarak yukarıdan çökertilmesi şeklinde çalışma yapılması engellenir. Ayrıca kanallarda yan duvarların göçmemesi için gerekli tedbirler alınır. Evet, bu dersimizde de arkadaşlar önemli bilgiler verdiğimizi düşünüyorum. Sınavlarda çıkmış soruların çoğunu aslında vermiş olduk. Konular da bizim için önemli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.